Emzirmek için sen de bir adım at. Emzirme sadece anne ve bebek arasında gelişen bir eylem değildir. Bu eylemin içerisine aile desteği, toplum desteği, hastane desteği, iş yeri desteği gibi birçok destek faktörlerini içerisine alır. Anne ve bebeklerin sağlıklı bir şekilde desteklenmesi hayati öneme sahiptir. Dünya Emzirme Haftası'nın bu yılki hedefi eğitim ve destektir. Emziren annelerin doğru zamanda, doğru kişi ve doğru destek alması çok çok önemlidir. Doğru destek için bütün anne ve anne adaylarını hastanemizdeki emzirme danışmanlığına bekliyoruz.